Sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin harcında kanları bulunan aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamalarında protokol krizi yaşandı.
Okullar, hazır ol, bayrak, filama, al, dikkat!
Vekil müdür protokolü adeta ezdi geçti.
Okullar, hazır ol, bayrak, filama, al, dikkat!
Atatürk Parkı'ndaki yirmi üç Nisan töreni aslında son derece bildik görüntülerle başladı. Protokol yerini almış, sivil toplum örgütleri sıralanmış, öğretmen ve öğrenciler ellerinde bayraklarla atanın huzuruna durmuştu. Ancak dikkatlerden kaçmayan bir durum yaşandı. Milli Eğitim Müdür Vekili Mehmet Ali Selamet öğrencilerle birlikte anıta çelenk bıraktıktan sonra yerine geçti.
Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin harcında kanları bulunan aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
Fakat durduğu yer protokol kurallarına tersti. Vekil Müdür Mehmet Ali Selamet, Vali Yardımcısı Ali Arslan ve Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan'ın bulunduğu protokolde bir adım önde durarak kuralları ezip geçti.
Okullar, hazır ol, bayrak, filama, al, dikkat!
Selamet'in bu tavrı Vali Yardımcısı Ali Arslan'ın gözünden kaçmadı. Arslan bu garipliği önce Emniyet Müdürü Gürkan'la paylaştı. Gürkan'ın da başıyla onaylamasının ardından Vali Yardımcısı Arslan, Milli Eğitim Müdürü'nün eliyle işaret ederek geriye çekilmesi konusunda uyardı.
Cumhuriyetimizin harcında kanları bulunan aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Okullar, hazır ol, bayrak, filama, al, dikkat!
Vali yardımcısının uyardığı Selamet, uyarıya aldırış etmeden yerinden kıpırdamadı ve tören programına devam etti.
Saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Okullar. Hazır ol. Bayrak, filama, al. Dikkat.